Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta geleneksel marketlere değineceğiz. Yani S&P 500 endeksine ilk başta neden buna değiniyoruz diye soracak olursanız Bitcoin'in genel olarak hareketleri geleneksel marketlere göre şekil aldığını biliyoruz ve bunda önemli bir dirence gelmiş bulunmaktayız. Olur da hafta açılışı yukarı yönlü olursa bu Bitcoin'i gerçekten güzel etkileyebilir. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominans ve ısı haritalarına değineceğiz. Isı haritalarında hangi seviyelerde alış ve satış emirleri yaygın, bunların detayları hakkında konuşacağız. Ve artıdan NFT'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linki de mevcut. Oraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geleneksel marketlerde son durumlar neler? İlk başta bunun hakkında konuşmak istiyorum. İlk başta S&P 500 endeksi nedir? Bunu açıklamak istiyorum sizlere. S&P 500 endeksi Amerika'daki ilk 500 şirketi kapsayan bir endeks bizim için ve genel olarak karakteristik yapısı dolayısıyla Bitcoin'le hareketleri çok benziyor. Peki S&P 500 endeksinde neler olmuştu? Bildiğiniz gibi Çin'deki Evergrande olayı patlak verdikten sonra birçok dünya piyasası gerilemişti ve buna Amerika borsaları da dahil, Çin hisse senetleri de dahil, aynı şekilde kripto para piyasası da dahil hepsi gerilemişti ve S&P 500 endeksinde bizim için bayağıdır kırılmayan bir yükselen trend vardı. Sarı çizgimiz neredeyse bir yıldır kırılmıyordu bu ve o düşüş itibariyle, o haber itibariyle bu trend aşağı yönlü kırıldı ve ondan sonra bir konsolidasyon evresine girdik S&P 500 endeksi tarafında. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Çünkü S&P 500 endeksi ile Bitcoin'in hareketleri kendisine birden fazla kez benzediğini gördük. Bunu Google'a araştırarak yazabilirsiniz. Şimdi peki S&P 500 endeksinde son durumlar neler? Bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında biz çok kritik bir bölgeye geldik. Aynı şekilde burada da çok kritik bir bölgedeyiz. Burada önemli bir direnç bölgesindeyiz. Şu an bu direnç bölgesi neresi diye soracak olursanız 4471 puandan işlem görüyoruz S&P 500 endeksinde. Şimdi olur da biz hafta açılışını şu şekilde yaparsak, pazartesi günü hafta açılışı var S&P 500 endeksinde. Olur da biz bunu 4477 puanın üzerinde yaparsak bu bizim için birçok dünya piyasasına tekrardan para girişi olma ihtimalini arttırıyor. Neden? Çünkü dünyaya yön veren büyük ülkelerden biri Amerika. Ve gördüğünüz gibi Amerika'nın ilk 500 şirketinin kapsayan endekste önemli bir direnç yukarı yönlü kırılırsa, yani buradaki turuncu çizgimiz bizim için yukarı yönlü kırılırsa bu birçok dünya piyasasına para girişi demek ve aynı şekilde kripto paraya da para girişi demek. Şimdi Bitcoin bildiğiniz gibi çok kritik bir bölgede.
Olur da biz bu kırılımı görürsek S&P 500 endeksinde dünya piyasalarında genel olarak güzel bir açılış görürsek ben Bitcoin'e de tekrardan bir hacim gireceğini düşünüyorum ve tekrardan front rise yapabilir bundan dolayı. Yani ardına bakmadan bir yükseliş daha görebiliriz Bitcoin'de. Peki olur da bu direncin altında açılırsa, tekrardan red yemiş bir şekilde açılırsa bu bizim için ne anlama gelir diye soracak olursanız şu şekilde Bitcoin'de bir düzeltme bekliyoruz. Bildiğiniz gibi dünkü yayınlarımda ve videolarımda sizlere bunu sürekli söyledim. Bu düzeltmenin gerçekleşme ihtimali bizim için bir tık daha fazla masada oluyor. Bunların detayları hakkında da birazdan konuşacağız. Dediğim gibi S&P 500 endeksinde bizim 4473 puan üzeri bir kapanış yapmamız lazım ve tekrardan bu sarı trendi denersek, yani yükselen trendi denersek bu bizim için birçok dünya piyasası için ve aynı şekilde dediğim gibi Bitcoin için de çok olumlu olur diye düşünüyorum ben. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına değinelim. Arkadaşlar ısı haritalarında son durumlar neler? İlk başta bunu değerlendirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ısı haritalarında biz hala önemli bölgelerimiz var. Neresi bunlar? Yükselişlerde 64.000 dolar bandının bizim için çok önemli bir direnç olduğunu söylemiştim. Bildiğiniz gibi eski rekorumuz orası zaten. Olur da 64.000'e doğru hareketler görürsek Bitcoin tarafında bu bizim için ne anlama geliyor? 64.000 dolardan bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına geliyor. Ufak bir geri çekilme. Zaten o FOMO'nun etkisiyle ufak bir geri çekilmeden sonra tekrardan rekor kırılabilir diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Ve aynı şekilde düşüşlerde bizim için önemli bölge haline gelen 58.000 dolar bölgesi var. 58.000 dolar bölgesi bizim için şu anlık geri çekilmelerde çok önemli bir destek halinde çalışacak. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Olur da düşüş derinleşirse şu şekilde 54.000 dolar ve 51.000 dolarlar da bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Zaten 58.000 dolar aşağı yönlü kaybedilirse kademe kademe 54.000 dolar ve 51.000 dolar gelebilir diye düşünüyorum ben. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, gördüğünüz gibi biz yaklaşık 60.000 dolarlara her düştüğümüzden sonra yukarı yönlü tepkimizi almayı başarıyoruz Bitcoin tarafında. Bu da bize aslında alıcıların ne kadar iştahlı olduğunu söylüyor. Şimdi ilk dakikalarda bahsettiğim iki senaryo vardı. Birisi S&P 500 endeksinin yukarı yönde açılması, birisi de aşağı yönde açılması. Şimdi durum bu şekilde olunca olur da bu açılış yukarı yönlü gelirse, yani dünya piyasalarına bir para girişi söz konusu olursa dolaylı yoldan Bitcoin'e de bir para girişi olacaktır. Ve ondan sonra olur da biz Bitcoin tarafında yükselmeye devam edersek, şu şekilde 62.358 dolar üzeri bir kapanış yaparsak bu bizim için 64.000 dolarlara kadar ilerleyebileceğimizin kanıtı olur. O yüzden bunun kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında.
Peki hafta açılışı genel olarak dünya piyasalarında aşağı yönlü olursa bu bizim için Bitcoin'de 59.000 doların aşağı yönlü kaybedilmesi demektir bence. Ben o şekilde düşünüyorum. Olur da 59.000 dolar seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse 57.000 dolar bandı bizim için ilk destek bölgesi. 57.000 dolardan yukarı yönlü tepkiler görebiliriz. 57.000 dolar bizim için önemli bir destek. Belki gelir de 57.000 dolara gelmeden 58.000 dolar bandından tekrar yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye düşünüyorum. Zaten 57.000 dolarda tutunamazsa fiyat, olur da 57.000 dolardaki düşüş derinleşirse 51.000 ve 52.000 dolarlar bir sonraki potansiyel hedef olur. Peki bu bizim gözümüzü korkutmalı mı? Bence hayır. Piyasanın gayet de ısınmış olduğunu görüyoruz. İleri düzey zincir analizlerine baktığımızda hep yükselişe işaret ediyor ve aynı şekilde Bitcoin'in 4 yıllık cycle'larına, yani 4 yıllık döngülerine baktığımızda bu da bizim için yükselişe işaret ediyor ve son zamanlarda genel olarak dolar endeksinden ve bunun gibi etkenlerden ayrıştığını görüyoruz ve aynı şekilde ETF'lerin onaylanma ihtimalinde çok yüksek olduğunu görüyoruz ve bunlar bizim için ne demek oluyor aslında? Bir yükseliş gelebileceğini gösteriyor. O yüzden bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Piyasanın gerçekten ısındığını görüyoruz. Bu geri çekilmeler aslında alım fırsatı olabilir sizler için. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi düşüncemi söylüyorum. Alım fırsatı olabilir. Fakat dediğim gibi bir geri çekilme gelebilir. Bunlar sizin gözünüzü korkutmasın. Şimdi hareketli ortalama bazında bakacak olursak hareketli ortalamalar gördüğünüz gibi eğimini yukarı yönlü vermiş. Bu da bizim için aslında yükselişlerin gelebileceğini işaret ediyor. Ve aynı şekilde süper trende bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi süper trendimizin ucu şu şekilde söylemem lazım. 58.108 187 dolar seviyesine denk geliyor. Bu da bizim için Bitcoin'de bu seviyenin altına düşmediğimiz sürece öyle fazla bir satış baskısı oluşacağını göstermiyor. O yüzden bu seviyenin kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Olur da bu seviye aşağı yönlü kırılırsa Bitcoin tarafında bir satış baskısı oluşabilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Bu dediklerimi stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, bildiğiniz gibi Ethereum'da çok güzel bir yükseliş yakalamıştık. Zaten 3600 bölgesini bayağı bir denedikten sonra ve burayı yukarı yönlü hacimli kırdıktan sonra bu bize birikim evresinin bir nevi Ethereum'da bittiğini anlattı. Ve ondan sonra milimetrik olarak çizdiğimiz çizgiye geldi 3969 dolar seviyesine. Peki bu saatten sonra Ethereum tarafında neler olabilir? Şimdi ara destek olarak gözüken seviyemiz 3800-3778 dolar bandı. Yani kabaca 3800 dolar bandı. Bu bandın altına bir sarkma görmememiz lazım Ethereum tarafında. Olur da bu sarkıntıyı görürsek tekrardan 3592 dolar bölgesine kadar gerileyebiliriz. Zaten katılı özel Telegram grubunda 3400 dolarlardan aldığımızı hala tutmaya devam ediyoruz Ethereum tarafında. Olur da şu şekilde 3761 dolar altı bir kapanış görürsek bu bizim için tekrardan 3600 dolara doğru bir geri çekilme olabileceğini gösterir. 3600 dolar kısa vadede kaybedilmemesi gereken bir bölge diye düşünüyorum. Ben bu bölge kaybedilirse en azından kısa vadede trend tekrardan aşağı yönlü yön değiştirmiş olur. Ve aynı şekilde 3969 dolar seviyesi bizim için çok önemli bir direnç seviyesi. Yani kabaca 4000 dolar. Olur da Ethereum tarafında biz 4000 doların üzerine atılım sağlarsak tekrardan eski rekoruna doğru 4300-4400 dolar bandına doğru bir hareket sergileyebiliriz. Ethereum tarafında bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum kendi adıma. Şimdi hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamalar aynı Bitcoin'deki gibi eğimini yukarı yönlü vermiş. Bu da bizim için hareketin yukarı yönlü gidebileceğini gösteriyor. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Ve aynı şekilde süper trende bakacak olursak gördüğünüz gibi süper trendde bizim için 3682 dolar bölgesine denk geliyor. Yani Ethereum'da olur da 3682 dolar bölgesi altı bir kapanış görürsek bu bizim için Ethereum tarafında satış baskısının artabileceği anlamına gelir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Ethereum tarafında. Evet, şimdi zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa değinelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri 4 Ekim ila 6 Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan 2 gün sonra 6 Ekim ila 8 Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık %20'lik bir kar oranı mevcut. Hatta %20'den de fazla %30 veya 40'lık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. Neyse ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım. Evet arkadaşlar, dominans tarafında biz hala yükselmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu piyasada dalga dalga yükseliriz, dalga dalga düşeriz. Ve dominans tarafında da şu an yükseldiğimizi görüyorum ben kendi adıma. Bu da Bitcoin'e giren paranın fazlasıyla arttığını gösteriyor bizlere. Peki bu ne demek oluyor? Bitcoin'e para girerse altcoin'lerden genel olarak bir para çıkışı olur. Bu da bize Bitcoin dominansta en azından bir düzeltme görene kadar altcoin'lerde sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Olur da şu şekilde dominans tarafında tekrardan 42.75 seviyesinin altına düşersek bu bizim için altcoin'lere bir para girişi olabileceğini gösterir. Fakat şu anlık hala öyle bir gösterge yok. Gördüğünüz gibi dominans tarafı bizim için dalga dalga, yani kademe kademe artmaya devam ediyor. Bu da bizim için zaten ilerleyen günlerde Bitcoin'e yeni bir fiyat arayışına girebileceğini gösteriyor. Fakat dominansın şu an bu kadar yükselmesi dediğim gibi altcoin'lere iyi etki etmeyecektir. Altcoin'lerde bir geri çekilme daha görebiliriz. O yüzden altcoin tutanların ben biraz daha sabretmesi gerektiğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Altcoin tutanlar biraz daha sabırlı olsun. Gelecek günlerde kazanacaklarını düşünüyorum ben.
kazanacaklarını düşünüyorum ben kendi adıma. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.